Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine izâ enfekû lem yusrifû ve lem yaqturû ve kâne beyne zâlike kavâmâ. Sadakallahu azîm. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kulû veşrabû velbesû ve tasaddakû fî gayri israfin ve lâ bahile. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli cemaat-i Müslümin, bugünkü hutbemizin konusu israf hakkındadır. Değerli kardeşlerim, bir gün sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdest almakta olan Sa'd bin Ebi Vakkas'ın yanına uğramıştı. Bu mübarek zat biliyorsunuz cennetle müjdelenen. Derken onun suyu fazla kullandığını görmüş olmalı ki "Bu ne israf?" buyurdu ya Sa'd. O da diyor ki, "Abdestte de israf olur mu ya Resulallah?" diye sorunca sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Evet, akan bir nehirden bile abdest alsan israf olur" şeklinde karşılık verdi. Kıymetli kardeşlerim, hutbemin başında okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz müminlerin vasıflarını tanıtırken şöyle buyuruyor: Onlar harcama yaptıklarında ne israf ederler ne de cimri davranırlar. Bu ikisi arasında bir yol tutarlar. Yine bir başka ayette Cenab-ı Hak akrabaya, yoksula, yolda kalmışa haklarını ver. Malını israf ile saçıp savurma. Zira saçıp savuranlar şeytanın dostları, kardeşleridirler buyuruyor. Yüce Rabbimizin bu ayetleri bizlerden bütün eylemlerimizde iktisatlı ve ölçülü olmamızı, israftan uzak durmamızı istiyor.
Sevgili Peygamberimiz de bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor: İnsanoğlu kıyamet günü beş şeyden mutlaka hesaba çekilmedikçe yerinden kımıldayamayacaktır. Ömrünü nasıl tükettiğinden, Cenab-ı Hak bize bir ömür verdi. Cenab-ı Hak bunu soracak, nasıl tükettin? Gençliğini nasıl yıprattığından, gençlik nerede yıpratıldı? O da diyor mutlaka Allah-u Teala tarafından sorulacak. Malını nereden kazanıp nereye harcadığından. Cenab-ı Hak bize mal verdi. Nereye harcadık? Nereden kazandık? Ve gençliğini nasıl yıprattığından mutlaka diyor ve öğrendiğiyle amel edip etmediğinden mutlaka hesaba çekilecek. Değerli kardeşlerim, modern zamanlar ne yazık ki bizi kendi dünyamıza hapsetti. Bireyselleştik, bencilleştik, kendimizden başkasını düşünmez olduk. Merhameti, diğerkamlığı, kanaatkarlığı unuttuk. Amansız bir şekilde tüketir olduk. Zamanı da, mekanı da, malı da, serveti de, tabiatı da, çevreyi de bilinçsizce tüketiyoruz. Hayatımız ve ömrümüz akıp giderken gençliğimizi, sağlığımızı, zenginliğimizi, geleceğimizi, her şeyimizi israf ediyoruz. İsraf ve savurganlık bugün hayatımızın hemen her tarafını kuşatmış durumda. Ancak öyle bir nimeti israf ediyoruz ki bu nimetin bizim medeniyetimizde apayrı bir yeri vardır. İsraf ettiğimiz bu nimet, nimetlerin büyüğü, değerlisi ve yücesi olan ekmek nimetidir. Bizim kültürümüzde ekmek, rızıkların kıymetlisi, hürmete şayan olanıdır. Bu sebeple biz bir ekmek kırıntısını yerde gördüğümüzde hemen onu alır ve öperiz. Sonra alnımıza koyarız. Ardından özenle bir duvarın kovuğuna yerleştiririz ki basılmasın üzerine diye. Ekmek kırıntısını çiğnemekten dahi kaçınırız. Ayrıca ekmekle bizim gönül bağımız vardır. Halk, irfanımız ekmeğe yemin eder ekmek hakkı için. Kur'an'a yemin eder Kur'an hakkı için. Değerli kardeşlerim, üzülerek ifade edelim ki nimetlerin sultanını israf ediyoruz. Sofralarımızın baş tacını israf ediyoruz. Bereketin timsali ekmeği çöpe atıyoruz. Dünyada 1 milyar insan sefalet ve yokluk içerisinde yaşarken, milyonlarca insan bir lokma ekmeğe muhtaçken her gün 6 milyar ekmeği çöpe atıyoruz. Tabi bunlar da sorulacak. Zaten diyor Cenab-ı Hak, ekmeğe saygı göstermeyen toplumları hep helak etmiş Cenab-ı Hak. Allah muhafaza eylesin. <clears throat> Dünyada her yıl 10 milyon insan açlıktan ve yetersiz beslenmekten hayatını kaybederken, kardeşlerimiz Suriye'de, Somali'de, Arakan'da, dünyanın muhtelif yerlerinde bir lokma ekmeğe muhtaç durumdayken her gün milyonlar lira ekmeği israf ediyoruz. Bu davranışımızda hakikatta dünyadaki aç insanların hakkını saçıp savuruyoruz. Bu halimiz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in birinizin elindeki lokma yere düşerse, elinizdeki diyor ekmek yere düşerse diyor Allah Resulü, ondaki toz toprağı gidersin ve onu yesin. Onu şeytana bırakmasın, Allah onun diyor, ondan sorumlu tutar onu. Kibirsizce ve israfa kaçmadan yiyiniz, içiniz, giyiniz ve sadaka veriniz şeklindeki nebevi öğütlerinden ne kadar da nasipsiz kaldığımızı göstermektedir. Gerçekte israf ettiğimiz sadece ekmek değildir. Çiftçinin emeğini ve alın terini de çöpe atıyoruz. Servetimizi saçıp savuruyoruz. Yıllık 1,5 milyar liramızı çöpe atıyoruz. Tabi bunlar resmi rakamlar yani. Ölçülmüş, biçilmiş. Zaten hutbede Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından gönderildi. Yüce Rabbimizin bahşettiği bütün nimetleri israf etmek günahtır. Ancak ekmeği israf etmek daha da günahtır. Aslında aldığımız terbiye ve mensup olduğumuz inanç, kültürümüz ve medeniyet gereği hiç ama hiç yapamayacağımız bir şey vardır. O da ekmeği çöpe atmaktır. Değerli kardeşlerim, Allah israf edenleri sevmez. Çünkü israf, rezzak olan Allah'ın nimetine karşı bir saygısızlıktır. O halde bizler o gün size verilen bütün nimetlerin hesabı sorulacaktır. İlahi fermanına göre bize bahşedilen hiçbir nimeti israf etmemeliyiz. Hutbemi peygamberlerin yanında mücadele veren Allah erlerinin duasıyla bitirmek istiyorum. Ey Rabbimiz, günahlarımızı, işimizdeki israf ve taşkınlığı bağışla ya Rabbi. Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam. Kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'al Kur'anu festemi'û lehu ansitu leallekum turhamun. Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh ve es'elullah li ve lekumut tevfîk. İnned-dîne indallâhil İslam. Elhamdülillah, elhamdülillah.
Elhamdülillah hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li fehameti şan-ı şeref-i safi. Fekâle azze ve celle min kâil muhbiran ve âmira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve barik ala Muhammedin ve ala. Allahümme Rabbena firli ve li valideyye. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bizlere dünyada ve ahirette güzellikler ihsan eyle. Bizi, anamızı, babamızı, bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten, dualarımızı kabul edensin. Evet değerli cemaatim, şimdi bugün söylendiği gibi Tekke Camii, bir inşaatı devam eden Tekke Camisi var. Tabi biliyorsun yanında Kur'an kursu da olacak. Çok uzun zamandan beri uğraşıldı ve sonunda başarıldı inşallah. Tabi oradaki evler alındı. Çok büyük gayret gösterdi, çok yardım eden oldu ama inşallah bizim de orada bir tuğlamız olsun. Cenab-ı Hak o güzel mekanı en güzel bir şekilde tamamlayın, bizlere nasip etsin inşallah. Cenab-ı Hak yapacağınız yardımları en güzel bir şekilde kendi ilahına makbul buyursun inşallah. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah size adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara vermeyi emreder. Hayasızlığı, fenalığı, çirkinliği, azgınlığı yasak eder. Tutasınız diye Allah size böylece öğüt veriyor.